Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Araba yap oyunu oynuyoruz.
bir an
Bugün yanımızda takipçimiz ve Ayza Duru var. İkiniz de hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz?
Johnny.
Bugün araba inşa et oynuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yarış arabaları inşa ediyoruz ve en sona kadar ulaşmaya çalışıyoruz.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim arabamı tövbe bismillah bir şeylik oldu.
Evet, Duru'nun arabasında bir sorun var. Gidip bakalım bir.
Sandalyem de yok oldu.
<laughs> Sandalye alabiliyor muyuz? Ben anlamadım orayı.
Alamıyoruz.
Alamıyor muyuz?
Araba.
Bu araba, bunun araba olduğuna emin miyiz?
<laughs>
<laughs> Bence bu araba değil. Araba dışında her şey benziyor. Parkur oyununa benziyor şöyle. Şöyle hoppa diye atlanıyor.
Keşke sandalye alabiliriz.
<laughs> Bunu düzeltmem lazım. Böyle gidemez bu araba.
Ben zıplayamıyorum. Zıplayamıyorum.
Ben zıplayabiliyorum. Bak böyle böyle böyle. O zaman hemen bence bir başlayalım. Orada siz de e, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bu tarz videoların gelmesi, devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve bize bunu yorumlarda söylemeyi unutmayın lütfen. Biz de ona göre bu tarz videoların devamını getirmeye çalışacağız.
Yani iyi.
Ay nefesim kesildi konuşurken. <laughs>
Niye?
Biraz hızlı konuş. Şimdi ne alabilirim?
Sandalye yok. Var ya işte yok.
Bir tane benzin alabilirim ama benim benzine değil aslında motora ihtiyacım var. O yüzden biraz para biriktirmem lazım.
Ve hım diyeceğim olmayacak.
Duru yapıştı. <laughs> Evet, ben basıyorum.
Yapıştım ben de o yüzden.
Ben gidiyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar benim tövbe bismillah bir şey oldu. Bu normal değil.
<laughs> Galiba değil. Ben arabamı seviyorum. Maviş maviş.
Evet, ben ödül kazandım.
<laughs>
Dünyanın en saçma arabası ödülü.
En saçma arabası ödülü.
Ve en saçma kullanan ödülü.
<laughs> Biraz öyle oldu.
Ben niye bu kadar kötü kullanıyorum?
Arabayı belki yanlış yapıyorsundur, yönlendiriyorsundur. Ondan olabilir.
Ben senin gibi bir şey yapmaya çalışıyorum. Niye diye sor, çünkü seninki düzgün gidiyor.
Woohoo! <laughs> Bayağı ilerliyorum ama şu an. Evet, ben, ben en fazla buraya kadar gelebildim. Ee, daha fazla ilerlenmiyor. Ben başa gidiyorum.
Ben de doğru düzgün ilerleyemiyorum. Ay, abla şimdi beni izle.
<laughs> Ben evet, Durucuk geliyorum.
Benim araya gel.
Yarış çizgisinden.
Bekle.
Çünkü neyim ben? Şu yarışa başlatan ablalar oluyor ya. Evet, başla. Çok hızlı gitti. <laughs>
<laughs>
Orada takılı kaldı çok iyi.
Benimki böyle işte.
Neden biliyor musun? Çünkü bir tekerleği çok büyük bir tek... Ay! <laughs> Araba uçak oldu, göklerde uçtu.
<laughs>
Yine bir başlatma bir dur. Üstüme sürüyor. Üstüme üstüme geliyor araba. Gelmiyor ki. Bir tekerleği büyük, bir tekerleğini küçük yapmış. Ondan oluyor. Evet, o zaman ben biraz daha süreyim araba.
Dur şu geçeyim. Bunu da yönlendirmesi zor ayol. Sağa gönderiyorum, ilerlemiyor. Bak yönlendirdiğim yere gitmiyor. Allah Allah. Heh, öyle oluyor.
Adam oluyor. Allah Allah.
Bak mis gibi gidiyorum. Giriyor musun?
Mis gibi aşkım, mis gibi.
Mis.
Mis. Baldan yenme.
Evet. Ee, daha demin gene gaza geçiyorum ben de. Şimdi bir tane süper gaz deposu alabilirim. Bir tane de motor alabilirim. Hmm. Hmm. <laughs> Benzin hastalığım var.
Benim benzin hastalığım vardı.
Ben benzin çok seviyorum.
<laughs> Ben benzinden aşığım.
<laughs> Şaka şaka. Şimdi bunu ben nereye koyacağım? Ee, bir tane bence bir tane blok daha böyle öne doğru koyabilirim.
Ya <laughs>
Şöyle. Bayağı da büyük. Hop. Bunu al.
benimki
Bunu ay,
seninkiyle alakası yok ki benimkiyle.
şunu koy koyamadım. Hı.
Koyacağım inşallah. Yani koymak istiyorsun, koymuyorsun.
Hı.
Öyle bir sıkıntı.
Bunu da aynı şekilde böyle koyduk mu?
Ama benim de başka sıkıntım var.
Wow, iki yüz doksan oldu. Ay anasını.
Ya benim bir şey yapmam gerekiyor ama ne yapmak gerekiyor?
Bam bam bam. Bas bastım gidiyorum ben, görmüş olduğunuz gibi. Arabam şekil, önümden çekil. <laughs> Allah, utanmasam kanat takıp uçacağım şimdi.
Öyle o kadar.
Evet.
O kadar.
Evet.
Evet. Yani bir de evet diyor.
Evet.
Evet. Ya benim araba niye bu kadar saçma gidiyor ya?
Ben gider.
Ben kaçar. Beh Behlül kaçar.
Ben topuklar. <laughs> Evet, belli kaçar. O şey de güzel, yasak elma. Yasak elma mıydı? Yo. Aşk-ı Memnu pardon, yasak elmayla nasıl karıştırabilirim ya?
Aşkı Memnu.
Aşk-ı Memnu dizisiyle yasak elmayı karıştırdım. Gerçi ikisi de teknik olarak aynı anlama geliyor.
<laughs> Nasıl yani?
Evet. Biliyor muydun? Öyle yani.
Aslında öyleydi de ben bilmiyordum.
<laughs>
<laughs> Aslında öyleydi de siz bilmiyordunuz.
Orada çok iyi gidiyor ya. Bu yakıtı bir aldım. iki yüz doksanla gidiyorum şu an.
iki yüz doksana mı gidiyorsun?
iki yüz doksan yakıtım vardı pardon. yüz on iki, yüz onum kaldı şu an. sekiz yüz seksen dokuz hızla gidiyorum.
Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Oo, daha kış şeyi var. Bitmiyor, bitmiyor.
Nasıl bitmiyor? Ha gayret bitecek ama.
Ya. Anlıyorum.
Biraz daha motoru şöyle ih ih söylersen yapacak.
Şimdi şuradan sadece oralara hiç girmeyeyim kanka ben. Evet.
Yoksa ben çıkamıyorum. Yoksa evet, oraya, oraya girdi mi çıkamıyorsun.
Evet, girdim mi çıkamıyoruz oraya.
Bravo.
Huzurlu bir şekilde ben yoluma devam etmek istiyorum. Çok güzel gidiyorum. Eğer tekrar çok fazla para biriktirebilirsem burada tekrar
Bir tekerlekle girebil gidebilir miyim sence bir tekerlekle?
hayatta gidemem. Sen bile en fazla bir kere. <laughs> Onu bile vermez hani. O da düştüğün için. Hayır yavaşlamasın. Hayır. Benzinim bitti.
Aga be.
Hayır. Yani ne kadar rahat gidiyordum.
Neyse zaten param bin oldu deli.
Tamam, ben daha fazla almak istiyordum belki.
Ya sabır ya surallah.
Şimdi bakalım. Ben gaz deposu abi senden varmış. Güzel. Ee, tamam ben bir kez daha gideyim, biraz para alayım. iki bin istiyor benden ve bende o kadar para yok.
<laughs>
Duru uçtu galiba. Bir şey oldu.
Uçmadı.
Aa, yapıştı o zaman. Orası kesin. Bir şey oldu yani.
<laughs> Ada.
Ne oldu acaba? Aşırı merak ediyorum.
Ben...
Sandalye de alamıyoruz. Onda gidemiyorum. Çok sıkıntı. Çünkü uçak videosunu bilmiyorum izlediniz mi ama uçak uçak inşa etme videosunu ve sandalye oluyordu. Yani ikimiz aynı anda uçabiliyorduk. Aşırı eğlenceliydi. O videoyu da izlemeyi unutmayın. O video da çok eğlenceliydi.
Evet, mükemmeldi.
Bunda evet.
Tadından yenmez.
Bunda hani sandalye de yok. Ne yaptığını göremiyorum. Takip edemiyorum. <laughs>
Ada yeniden canlandırdı. Benim şeyini aldığımı.
Görmüş olduğunuz gibi çok hızlı gidiyorum.
Yer mi Anadolu çocuğu diyecek büyük ihtimal.
Yer mi?
Klasik lafı bunun da.
Şimdi e,
Şimdi hangi şeyi yapacağım?
buradan bayağı çıktıktan sonra bir fırlatıyor bizi. Yere yapışıyoruz. İki takla atıyoruz böyle.
<laughs>
Wow.
Yere yapıştı.
Ay duvara gireceğim.
Tövbe yarabbi tövbe. <laughs> Ada sen şey, Ada gel.
Hayır. Ya abi.
Benim araya gel, şimdi sana mükemmel bir gösteri yapacağım. Öyle böyle değil. Ağzın açık kalacak.
Ya biraz iki yüz lira alayım hemen geleyim. Tamam mı? Hemen geleceğim. Sen bak.
iki yüz lira.
Ben arkadan istiyorum seni. Evet, Durucuk arkadan çıktı gördüğünüz gibi.
<laughs>
Balık gibi kendini duvara attı. Bilmiyorum gördünüz mü ama.
Kendisi yapıyor. <laughs> Vallahi ben sürmüyorum.
Hadi bakayım iki yüz
Böyle dokunuyorum, böyle elimi çekiyorum. Kendisi yapıyor. iki yüz liranı aldı. Şimdi yeniden canlandıra basacaksın.
Ama bana iki yüz değil, üç yüz lazım.
üç yüzü de yap artık yani bir zahmet.
Yani, yani dört yüz lazım.
Yaptın. <laughs> Yalancı.
Ya geleceğim bir dur. Çok iyi gidiyorum, bekle.
yedi yüz yapacaksın sonra.
Hayır alakası yok. Sadece benzin alacağım. Benzin için iki bin dört yüz mü beş yüz mü? Yok iki bin üç yüz ya da dört yüz istiyor.
Bine kadar mı geleceksin o zaman?
Olabilir.
<laughs> Sana şuradan bir <laughs> Sana şuradan bir uçarım.
Abla lütfen uçmayalım. beş yüz oldu. Bekle. Bekle. Bak gördün mü? Gördün mü? Gördün. Bak iki bin. Bir dakika bu yemiş değil lan. altı bin istiyor bana. Ben altı bin nasıl bulayım ya?
Ada gel. Ada.
Geleyim.
Bak zıplıyorum. Araba mükemmel. Şimdi sana mükemmel bir tane araba göstereceğim.
Geliyorum.
Ağzın açık kalacak.
Göster arabayı.
<laughs>
Ne? Oh my god. Benzini bile havada uçuyor. Vay anasını. Yeni teknoloji araba. İki tekerlekli.
Şimdi izle beni.
Scooter bu. İki tekerlekli kızım. Ne arabası?
Şimdi izle beni.
Motor hatta bu yani. <laughs> Allah'ım balık gibi oradan oraya gitti çocuk çok iyi. <laughs> O zaman bu Duru'nun mükemmel arabasını binerek. E, o zaman bugünlük videomuz bu kadardı.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Like, like, like.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. <laughs>